Herkese selam arkadaşlar. Alphan bugün nereye gidiyoruz anneciğim?
Evet.
Oley! Hadi bakalım alışverişe gidelim arkadaşlar.
Toptan burada ben hemen istiyorum.
Evet, asansörü çağırdı Alphan. Şimdi iniyoruz arkadaşlar aşağıya.
Bir de ben bakayım.
Bir de sen mi basacaksın?
Ama o küçük.
Senin boyun biraz kısa gibi sanki. Hadi bir zıpla bakalım, basabilecek misin? Ah, Alphan bastı. Eliz sen de zıpla, basabilecek misin bakalım?
Bir buradan bak.
Kucağıma mı alayım seni?
Evet.
Gel.
Bak. Yırtla bakayım.
Hadi bakalım, bir de Eliz'i kucağımıza alalım.
Bas.
Bas bakalım. Evet, Eliz de bastı arkadaşlar.
Ben.
Hadi geçiyoruz.
Bas bakayım ben. Bunu da ben açayım. Anne sen tutma. Ben açtım.
Evet, açtık. Geçiyoruz.
Anne küçük araba yok mu burada mı?
Burada yokmuş anneciğim.
Kasada mı?
Yok, burada kaldırmışlar o arabayı. Hadi bakalım geçin.
Anne bir tane bebek arabası var.
Tamam, al hadi.
Anne bana da var.
Kefir mi istiyorsunuz?
Evet. Evet, ben pembe istiyorum.
Tamam.
Bana pembe. Anne bana pembe istiyorum ben de.
Sen de mi pembe istiyorsun?
Hı hı.
Tamam hadi.
Mavi. Tamam mavi.
Hadi alın bakalım.
Ben aldım. Mesela arkama.
Evet, bebeğimizi de aldık. Hadi bakalım. Başka ne istiyorsunuz çocuklar? Evet, onu koydu Alphan. Ondan mı alacaksın? Tamam.
Ben de başka bir şey aldım.
Tamam, hadi bakalım.
Dondurma.
Dondurma mı istiyorsun?
Bakın bir şey yayın bu arkadaşlar. Bakın. Şemsiye.
Tamam,
Yağmur yağıyor hadi.
tamam, sen de şemsiye al.
Ama ben şemsiye almayacağım.
Vaz mı geçtin almaktan? Tamam.
Yağmur yağıyor.
Eliz şemsiye mi aldın anneciğim?
Evet.
Tamam, Eliz şemsiye almış.
Duyun. Anne bana.
Onlar sana göre değil ama.
Ama ben kahve içeceğim.
Ama sen kahve içemezsin ki, sen küçüksün.
Ben küçük değilim.
Ama küçüksün, onlar sana göre değilmiş.
Be.
Hayvan ya, hayvan, hayvan.
Tamam ama şimdi açmıyoruz. Eve gidince açacağız.
Hayır, hayvan çıktı da.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bir sürü yiyecekler aldık.
Şimdi koyalım.
Evet, marketten çıktık. Eve gidelim ve aldıklarımızı gösterelim, olur mu?
Olur.
Bakayım Eliz ne almışsın?
Yumurta.
Yumurta almış.
Ben yumurta almadım ki.
Sen de aldın ama. Hadi bakalım eve gidelim, gösterelim evde, olur mu?
Ah.
Parka geldik arkadaşlar.
Ana yakında sayı.
Arkandan sallayacağım. Artık kış geliyor ve parkımızın
Aa, benim arabam ya orada.
son zamanlarını böyle değerlendiriyoruz.
Arkadaşlar biz yiyeceklerimizi aldık ve parka geldik, oynayacak biraz. Yiyecekleri sonra gösterdi size.
Evet, yiyeceklerimizi evimize gidince göstereceğiz. Bakalım neler aldı Alphan ve Eliz. Çok merak ediyorum. Paranız yetti mi peki ödemeye?
Yetti. Abi şimdiden durdu.
Aferin size. Senin salıncağın durmasın. Ben senin salıncağını sallıyorum anneciğim.
Abim şimdiden durdu.
Senin salıncağını da sallayalım aşkım.
Bana bu salıncaktan ayar mısın?
Alalım, nereye takacağız?
Baktı.
Bahçeye takacağız. Tamam, olur. Bahçeye alalım, takalım.
Benim şimdiden durdu.
Evet, Eliz'in salıncağını da sallıyoruz.
Aa, dikkat edin, korkuyorum.
Dikkat edin çocuklar, dikkat edin.
Niye dikkat edelim?
Dikkat edin, sıkı tutunun.
Burası yok mu?
Evet, buranın arka tarafı yol. Arkadaşlar biz bugün değişik bir parka geldik. Marketimizin yakınındaki parka geldik.
Her kadar diyorum seni.
Evet, bakın size şöyle göstereyim parkı.
Bak bu sayı.
Evet, burada değişik oyuncaklar varmış.
Anneanne bu sayı, bu da sayı, bu da sayı ve bu da sayı, bu da sayı.
Evet, bu parkın kaydırakları hep sarı değil mi?
Evet.
Bakın hep sarı yapmışlar bu parkın kaydıraklarını. Burada da spor yapılan alan var. Burada da tatlirevallimiz var. Burada da salıncaklarımız var.
Bir, iki, alkış yaptık.
Evet, 1, 2, alkış. Arkadaşlar siz bizim spor videomuzu izlediniz mi?
İyi dedik. Anne şimdiden durdu.
Durmadı, ben senin salıncağını da sallıyorum şu anda.
Yarın bir daha spor yapsak hadi.
Evet.
Ay baya gitti.
İzlemediyseniz bizim spor videomuzu izleyin arkadaşlar.
Ay baya.
Orada çok güzel spor yapıyoruz Alphan ve Eliz'le birlikte.
Ay şimdiden durdu.
Hadi bakalım.
Hep sayı yapmışlar. Sayı sayı.
Hep sarı yapmışlar. Evet ya.
Sayı.
Arkandan sallayayım. Tamam. Evet, arkadan daha hızlı sallandığını düşünüyor Eliz.
Anne ben bilmem.
Arkadaşlar. İnecek misin?
Evet bilmem.
İnecekmiş.
Anne beni daha salla.
O zaman seni durduralım.
Anne beni daha salla.
Kaldır. Tamam. Eliz indi arkadaşlar. Alphan sen de inecek misin? Tamam. Seni sallıyorum o zaman. Hızlı sallıyorum. Sıkı tut.
Tuttum.
Uçuyorsun Alphan. Ama salıncak çarpabilir, dikkat et. Evet. Hadi bakalım kayın. Wow, buradaki kaydırak çok değişikmiş. Bakın. Daha yüksek kaydırağa mı çıkacaksın Eliz? Hadi bakalım. Aa, merhaba Eliz, neredesin? Eliz camdan bakıyor. Arkadaşlar bu parkta cam var, gördünüz mü?
O ne?
Eliz camdan bakıyor. O neymiş? Bakalım. O bir şeyin parçasıymış anneciğim. Düşmüş o, kırılmış.
Şurada mı?
Evet, düşmüş kırılmış oraya. Hadi onu at. Bakayım. Bakayım camdan bu sefer de Alphan bakıyor. Aa. <laughs> Aa, diğer tarafta da mı cam varmış? Diğer tarafta da bir pencere varmış. Bakalım burada. Aa, burada da pencere var arkadaşlar. Alphan sen de bu pencereden bak. Komşu nasılsın?
İyiyim.
İyi misin komşu?
Gel.
<laughs> Geleyim mi komşu?
He he.
Eliz ne yapıyorsun? Hadi kay artık. Hadi kay anneciğim, bugün biraz hava soğuk sanki.
Geliyorum komşu.
Bugün biraz hava soğuk arkadaşlar. Artık kış geldi. Artık park sezonunu kapatıyoruz bir süre yaza kadar. Alphan kaydı. Alphan çok güzel kaydın ama sanki arkan ıslanmış gibi. Nereye oturdun anneciğim? Eşofmanın arkası ıslanmış. Suya mı oturdun?
Evet.
Neredeki suya oturdun? Aa, hadi o zaman eve gidelim. Alphan'ın eşofmanı ıslanmış. Alphan kesin buradaki suya oturdu arkadaşlar. Bakın. Burada bir tane bank var. Yağmur yağmış ve burası ıslanmış. Alphan da geldi buradaki suya oturdu. O yüzden arkası ıslandı. Eliz neredesin? C.E. Eliz'i de bulduk. Eliz de oradan kayıyor arkadaşlar. Hop, yakaladık Eliz'i. Hadi kay anneciğim. Gel. Hoppa. Ah, Eliz düştü. Eliz. Eliz. Eliz düştün mü Eliz? Aa, bizi kandırmış bu kız ya. Bu kız bizi kandırmış ya. Evet, bir de tahterevalliye bindi Eliz. Karşına da ben bineyim mi?
Evet.
Kaldırayım mı seni?
Hadi.
Kaldırıyorum. Hazır mısın?
Hanım.
1, 2, 3. Hop. Eliz uçuyor. Eliz çok yükseğe çıktı arkadaşlar ve indi. <laughs> Bir daha yapayım mı? Hadi bir daha yapıyorum. Tekrar uçuyor Eliz. Eliz orada kaldı. Eliz, nasıl ineceksin Eliz oradan? Nasıl ineceksin, orada kaldın?
Yukarı kaldım.
Evet, nasıl ineceksin oradan?
Yavaş yavaş indiriyoruz. Hoppa. Alphan nereye gitti? Wow, Alphan nereye gitti? Alphan büyüklerin spor yaptığı yere gitti arkadaşlar. Dikkat et anneciğim.
Bunu bilmem.
Ama bak ıslak olabilir, dikkat et.
Tamam.
Alpan'ın üzeri de ıslanmıştı çünkü. Aa, burada bir bisiklet var. Bak burası ıslak, gördün mü? Buraya sakın oturma, tamam mı? Üstün ıslanır tekrardan.
Bak yine.
Yine mi ıslandı? Benden habersiz oturdun, yine ıslandı üstün, öyle mi? Öyle mi sürüyorsun onu? Evet arkadaşlar, Alphan arkadaki oturağa oturamadı. Ortaya oturdu ama yine süremedi. Eliz dikkat et anneciğim, düşersin. Bunlar büyüklere göre, bunlar size göre değil ama. Gel. Gel gel bak, sana başka bir şey bulalım gel. Sana göre başka bir spor malzemesi bulalım. Bu değil. Buna da oturamazsınız çocuklar. Bu da size büyük gelir. Hadi gelin bak. Bakın ben size. Evet o da var ama o da büyük olur. Eliz düşersin, gel bu tarafa.
Anne bak.
Evet orada bir tane daha spor var. Ama bak burada böyle var. Buna belki binebilirsiniz. Hadi koy ayaklarını.
Ben koydum.
Koydun. Tamam, böyle sallanabilirsin. Evet arkadaşlar bakın Alphan spor, büyüklerin spor yaptığı yerde spor yapıyor. Alphan sen kocaman olmuşsun ya. Büyümüşsün sen anneciğim. Dikkat et olur mu? Yavaş sallan. Eliz gel sen de karşısına geç hadi Alpan'ın. Sen de buraya geç. Ayaklarını koy. Dur ben sana yardım edeyim. Koydu arkadaşlar Eliz de ayaklarını. Evet Eliz de sallanıyor. Ya bu çocuklar büyümüşler. Büyüklerin spor yaptığı yerde spor yapıyor bu çocuklar. Büyümüşler.
Aa bu ne?
Alphan indi. Eliz de indi. O da bisikletin değişik türlüsü anneciğim.
Aa bu ne?
Bisiklet gibi. Evet oraya oturabilirsin sen. O dönüyor, gördün mü?
Anne ben de boyuyorum.
Sen de oraya mı çıkmak istiyorsun? Seni buraya çıkaracağım ama dikkat et, olur mu annem?
Olur.
Gel ayaklarını şöyle koyalım.
Bilmiyorum.
Bir sağa koy, bir de sola koy. Evet elindekileri bana ver. Bunları bana ver. Heh. Hadi bakalım. Wow! Alphan dikkat et ama çok güzel spor yapıyorsun. Düşme, tamam mı?
Ben bunu minnak.
Evet arkadaşlar bakın Alpan'a. Alpan büyüklerin spor yaptığı yerde spor yapıyor. Eliz de öyle. Evet çok güzel spor yapıyorsunuz.
Ben de bunu minnak.
Aferin size. Evet sen de ona biniyorsun. Onun üzeri... Ah dönüyor. Kız, kız yavaş ol, düşeceksin Eliz. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Evet burada spor yapmak birazcık büyüklerin işi. Ama biz de böyle bize uygun olanlardan yavaşça deniyoruz.
Anne oyuncaklarımı ver.
Al bakalım. Alpan parkta böyle oyuncaklar buldu.
Park yapmış.
Anne buraya çekme.
Orası da dönüyor anneciğim. Evet öyle dönüyor.
Dikkat edin ayıp.
Ama dikkat et başın dönmesin.
Dikkat edin.
Alpan'ın başı dönecek şimdi bakın. Dönüyor, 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 dönüyor. Ama bak başın dönebilir anneciğim. Eliz dikkat et kızım, oraya çıkamazsın sen.
Aa!
Eliz sen oraya çıkamazsın. Ah eyvah, Eliz çıktı.
Milyon.
Ama çıkamazsın dedim.
Milyon.
Bak burası sana göre değil.
Milyon.
İn bakalım hadi.
Burası bana. Burası bana.
Evet orası biraz uzun boylulara göre. Alpan biraz çıktı, orada spor yaptı. Dikkat et Alpan oradan da. Evet Alpan tek başına çıkıp burada spor yapabiliyor arkadaşlar.
Ben bunu bilmek istiyorum.
Sen de ona mı binmek istiyorsun? Eliz de böyle dönüyor.
Ben anlıyorum ki.
Tut elimi, ben seni döndüreyim böyle. Woohoo! Bakın. Hoppa. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım artık evimize gidelim ve gösterelim arkadaşlara aldıklarımızı. Hadi. Evet arkadaşlar, evimize geldik ve aldıklarımızı sizlerle paylaşacağız. Evet, hazır mısınız? İlk önce ne çıkacak? Bakalım ne çıkacakmış önce. Aa, bu neymiş?
Bu ne?
Ben bunu size sürpriz olarak aldım. Bu bir yazı tahtası. Bunu da Eliz'e aldım arkadaşlar.
Açalım hadi.
Bunlarla etkinlik yapacağız. Evet, al anneciğim, etkinlik yaparız ve sizinle de paylaşırız.
Açalım.
İkinci aldığımız şeye bakalım mı?
Açalım.
Gösteriyorum, hazır mısınız?
Hadi.
Tata! Bir tane ikili sürpriz yumurta aldık arkadaşlar.
Açtım ben.
Üçüncü aldığımız şeyi göstereyim mi?
Yeter.
Bakın, Eliz kendisine bir adet sürpriz yumurta aldı. Bir adet de Alpan'a sürpriz yumurta aldık arkadaşlar.
Ana açalım.
Onları açacağız. Aldıklarımızı gösterelim. Diğerlerini de açalım. Bir adet jelibon aldılar şöyle arkadaşlar.
Açalım mı bunu? Açalım.
Evet, çikolata almışız. Bakın ne aldık? Bu neydi? Drajeler aldık, rengarenk. Bunda da üçlü draje var arkadaşlar.
Bir
Üçlü draje aldık. Evet, diğer bir aldığımızda böyle bir kefir. Bir tane Alpan, bir tane de Eliz aldı. Alpan kendi kefirini içti. Eliz içmediği için onu getirdik arkadaşlar. Bir diğer aldığımız şey de böyle gördüğünüz gibi çikolata.
Çikolata.
Bakalım başka çikolata var mı?
Bir tane.
Aa, iki tane çikolata almışız arkadaşlar. Başka ne almışız? Gösterelim mi?
Anne bu kapalı.
Evet, onun ağzı kapalı. Bakın arkadaşlar, böyle iki tane, bir pembe bir de mavi toy box almışlar.
Anne açalım mı?
Al bakalım. Diğer şeyimizi de gösteriyoruz arkadaşlarımıza. Bir diğer aldığımız Ozmolar aldık arkadaşlar. Evet, başka ne almışız ya? Bir sürü şey almışız. Bakalım başka ne çıkacak? Hazır mısınız?
Hadi.
Bakın iki tane de böyle çikolata almışız arkadaşlar. Evet, bizim bugünkü market alışverişimiz böyleydi. Hoşça kalın.